Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2002 yılında çıkan GTA Vice City oyununu oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Evet, alt taraf gitti. Bu oyun arkadaşlar 2002 yılından bu yana en çok oynanan araba oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Yani çocukluğumda ben de oynuyordum bu oyunu. Şimdi bile arada sırada oynadığım oluyor arkadaşlar. Güzel bir oyun. Hile derseniz arkadaşlar, hilesi de çok. Silah hilesi falan var zaten bende. Hız hilesi falan yapabiliyorsunuz. Bütün her şeyde hile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu GTA Vice City değil arkadaşlar. Çakma olanı GTA Kurtlar Vadisi. Bu GTA Kurtlar Vadisi arkadaşlar GTA Vice'den bir yıl sonra çıktı. 2002 yılında GTA Vice City çıktı arkadaşlar. 2003 yılında da GTA Kurtlar Vadisi çıktı. Ve ölümsüzlük şeyi çıktı arkadaşlar GTA Kurtlar Vadisi'nde. Paramızda gördüğünüz gibi sınırsız. GTA Vice City'nin yaması olduğu için arkadaşlar sınırsız yapmış bunu yapan adam. O yüzden arkadaşlar herkes orijinal yerine çakmasını oynuyor. Neyse arkadaşlar, birkaç adamı öldürelim. Videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Dürbünlüyle öldürelim birkaç. Polisin kafayı da kopartalım. Kimse benden kaçamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam bana sıkıyor sıkıyor ölmüyor. Çünkü can derdimiz yok. Oyun böyle şey. Ben bunun indirme linkini de arkadaşlar açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmından isterseniz indirebilirsiniz. Bu arada bu oyuna şöyle bir taba bastığınız zaman arkadaşlar Süper Düğme modu geliyor.
Böyle de uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu binanın tepeye inelim mesela. Oo, şuraya in diyeceğim, yanlış şeye indik. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar binanın tepesine indik. Bu Spider-Man modu işte, neyse arkadaşlar. Superman moduyla uçabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok mod desteği de var. Neyse, fazla uzatmadan videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.